Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survival'ın 9. bölümündeyiz. Bildiğiniz gibi son bölümde burayı yapmıştık. Şöyle büyü odasını yapmıştık. Gayet şık, gayet güzel duran bir büyü odası. Direkt demir kazmamıza verimlilik bir yalandan bir tane büyü basmıştık. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Şu kitaplara da birkaç tane büyü basacağım. Şöyle bir seviye koruma biri basalım. Başka bir büyü gelsin diye. Patlama koruması, saplama, tüy düşüşü 1. İşimize yaramaz herhalde ya. Şunları koyalım. Bu bölümde şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Bu şeker kamışı farmı yapmıştık bildiğiniz gibi. Şuradaki bu arada blok beni çok rahatsız etti oradaki bloklar ya. Biraz daha büyük bir tane farm yapmayı düşünüyorum. Hem buğdaylar için olsun hem normal şeker kamışları için olsun. Ama şurada ben niye bu taş bulamadım ya? Bunlardan koyacağım. Mecbur. Tamam. Mecbur bu bazalttan koyacağım ya o üst tarafa. Bir bakalım şöyle. Şuraya şunu da yiyeyim. Yani şunlar yetmiyor. Şu kadar küçük bir alan, tamam, burası dekorasyon olarak güzel duruyor olabilir ama şey olarak yeterli değil artık. Geliştirdik iyice kendimizi. Bu arada üstümüzde kötü kehanet varken de bir şey yapsak mı diye düşündüm. Bir baskına falan gitsek mi? Şimdi şuraya, ya burası çok çirkin bu arada. Burayı bir düzlemem de lazım, onun da farkındayım. Ama şuraya da bir ayar çekeceğim yani. O kesin. Şöyle bir yer yapacağım. Şimdi burası şöyle oldu. Burayı şöyle yaptık. Buraya koyduk. Buraya da koyduk. Şurayı kapatsam ne olur? Burayı kapatsam burası bir dert. Işık koyayım da bari.
Burası da patika gibi falan bir şey olsun. <clears throat> Çakıllara bildiğiniz gibi şeker kamışı ekilmiyor. Çakılları o yüzden kırıyorum. Tamam. Obsidyen sıkıntı işte. Başka da bir problem yok. Mekanın tasarımı şu şekil. Şöyle yaptık. Bir tane de dediğim gibi böyle büyük bir buğday farmını yapmayı düşünüyorum. Onu da şuraya ekleyebilirim. Şöyle yanına, şu tarafa doğru. Bence gayet şık durur. Burada ben niye buraya patika çekmedim? Onu düşünüyorum yani. Şuradan. Yani böylece şöyle evin her yerine doğru patika çektik. Ama abi görsel olarak güzel dursun da yeter yani benim için. Şuraya eksem. Bu arada bunu ektikçe bu yerde pozol oluyor ya. Bu da çok şık bence. Çok güzel görünüyor. Hatta şu tarafa da ekebilirim o yüzden. Bu tarafta öyle de görünsün, ne olacak ki? Baksanıza çok güzel. Çok şık değil mi? Bayağı güzel bir görüntü. Bayağı yukarı çıktım ha. Şöyle şuradan da evlerimize bakalım. Bildiğin adaya ev yaptık ya. Şuraya bakar mısınız? Ada evi oldu tam. Şunlardan gerçi ne ladin fidanı düşer var ya. Şundan düşecek ladin fidanını hayal bile edemiyorum yani. Şimdi şöyle bir şey var. 30 seviye versem buna servet 2 diyor. Belirli blokların işte düşüş seviyesini arttırıyor bu. Nasıl söyleyeyim? Mesela şimdi biz çapa bu mesela buğday alacağız ya. Servetle buğdayı kessek yine şey oluyor. Artıyor. Hani gelecek buğday artıyor. O yüzden önemli büyüyor ama ben 3 olmasını isterdim servet 3. Verimlilik 2 var burada da. Bu kazmaya denemeye değer mi şu an? Hadi deneyelim ya. 30 seviye boşa gidecek ama. 3 tane lapis istiyor pardon.
Deniyorum. Hadi bakalım ne gelecek. Hop. Kırılmazlık 3 geldi. Oo. Güzel. Oha güzel geldi. Kırılmazlık 3. Kırılmazlığın son seviyesi kaç peki? Kırılmazlığın son seviyesi zaten 3. Oha neredeyse full bir elmas kazmamız oldu. Oha çok çok iyi oldu bu bu arada. Kaç tane falan oldu? 15 tane falan oldu. Bayağı iyi. Burayı böyle yapacağız dedik. Şurayı hallediyordum ben. Yani şöyle bir yer olsa okeydir ya. Buraları da böyle şık bir şekilde kapatalım. Tamam, şöyle bir geçiş yolu yaptık. Okey bence ya. Şunlar, buradaki çirkinlikleri bir toplayalım. Buradaki yolu, yaptığım yolu beğenmedim. Biraz dolaştıktan sonra yaptığım yolu tekrar değiştireceğim. Aa, pillager'lar. Abi ben bunlardan bıktım ya. Allah Allah. Neyle öldüreceğim lan bunları? Kılıcım da yok ha. Bir tane balta ver bana. Bir tane de kılıç ver. Bunları bir dalayım mı ben? Oo, şeylerin içinde savaş ha. Severiz diyorsunuz ha. Ben de severim dostum. Dostum. 3 tane flamamız olacak toplam. Bir vardı, iki vardı. Nerede flama? Uğursuz sancak. Oğlum siz kaç kişisiniz lan? Şaka gibiler harbiden ya. Nerede diğer gerizekalı? Ana hedefimizden sapmamamız lazım abi. Bu arada köylü de almak istiyorum. Takas için, tarım için falan filan. Bir tane köylümüz olsa da fena olmaz. Yakınımızda köyde bulmuşken. Bunlar da sinirli. Demirci var mı burada? Aa, bir tane daha demir set bulduk. Şaka gibi. Çok güzel lan. Çiftçi misin sen? Sen çiftçisin. Şimdi seni ne yapabilirim? Seni alıp götürsem nasıl olur? Ben nasıl götüreceğim seni? Tamam.
Şuradan sen de kaçamaz mıyız? Hop. Bu arada bunların kaybolmaması için zombi köylüye dönüştürüp ondan sonra bir daha şeye dönüştürmemiz lazım. Bu yüzden de zombi bulmamız lazım. Onu nasıl halledeceğiz? Biraz daha ilerleyelim, hallederiz herhalde. Suya girsek ama çıkış yok ki. Bu taraftan var mı dönüş? Şuranın arkasına geçmemiz lazım seninle ama. Bak köyden uzaklaştı, normal çiftçi oldu. Şey oldu. Lan gel lan. Gel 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 gel. Gel. Ne gösterebilirim sana? Gel. Gel. Gel lan. Hadi gel. Ne olur gel lan, bu tarafa gel. Gel. Gel, bunu vereceğim sana, gel. Gel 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 gel. Çık şuraya. Şuraya çık, yeter bana. Çık. Yes. Dur bir dakika, yukarı çıkarttık. Tamam, yukarıdan şimdi. Buradan direkt şuradan geçsem. Oğlum bu köylüyü çok sevdim lan. Beni dinliyor. Bir daha. Pistonla mı çıkartıyorduk bunları normalde yukarı? Bir taktiği vardı bunun aslında ama. Tamam. Gel bakayım. Buradan hoppala. Çok güzel. Tamam. Evimizi gördük. Çok çok iyi. Çok çok iyi. Çok çok iyi. Evet. Şimdi bir dakika. Köylü bir dakika, dur burada. Dur burada, dur burada. Hareket etme. Hareket etmeni istemiyorum. Bunu koysam bunu takip edecek misin sen? Git git, takip et, takip et. Gel buraya, gel buraya gel. Lan buraya gel. Akşam oluyor lan. Sen şunun içinde dursana. Ya da ben ne yapacağım sana biliyor musun? Dur sen burada. Sana ben...
Sana ben zombi bulacağım, tamam mı? Şimdi şurada zombiler var. Seni zombiye çevirsem demir bulmam nasıl zor sürebilir? Gelin bakalım. Gelin bakalım. Girin içeri. Oğlum içeri girsenize lan. Geri zekalı gitti zombinin arkasına oturdu ya. Mal mısınız oğlum siz ya? Şunu zombi yapman lazım kardeşim. Güzel kardeş. Aha. Evet, evet, evet. Evet. Yaptı. Vallahi yaptı. Aha, zombi köylü oldu. Tamam. Zombi köylü oldu. Çok güzel. Bu gerizekalı da bunun önüne oturdu. Bunu öldürmem lazım. Ama öbürü kaçmaması lazım. Bir dakika sen dur. Heh, tamam. Vurma bir. Şuna güneş gelmesin. Bunu kapatmam lazım. Ölmemesi için güneşten. Tamam. Uyusam herhalde bir daha şey yapsam kaybolmaz herhalde. Çok blok uzağa gitmiyorum. Bu köylüyü bu arada büyü için kullanmayı düşünüyorum. Büyü şeyi yapacağım buna. Değişik büyüler elde etmek için işimize yarar büyük ihtimalle. Evet. Şimdi bize lazım olan hop şunu. Nether Blaze lazım. Nether Blaze mi deniyor? Nether tohumu. Nether tohumu ya. Lütfen olsun ya. Bende Nether tohumu yoktur ki. Biliyorum Nether'a. Hızlıca hızlıca serisinden cücük çıkmayacak gibi. Aha. Aha, çok güzel çok güzel çok güzel. Evet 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 evet. Bu mu? Evet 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 evet. Nereden buldum lan ben bunu? O kadar karışık ki burası. Bu chest'lere bak, daha hiç açmamışım. Zırh alalım altı şeyimize. Şuradan büyük kitabı falan çıksın. Oo, demirci zırhı şablonu güzel.
Altın zırhı daha önemli, onu geç. Güzel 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 güzel. Tamam, eve dönmek istiyorum şimdi. Çok fazla vakit kaybetmeden. Neyse ya, geç. Yaşıyor ol lan. Yaşıyor ol zombi. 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 Lütfen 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 ölme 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 ölme. Hadi. Gitmiş mi? Gitmiş galiba. Yaşıyor. Evet. Evet be. Şimdi acil iksir yapacağım direkt. Siz bir kaybolun. Kaybol kaybol kaybol. Nerede nerede o? Nerede o? Şurada. Tamam. Bunu da koydum. Bunu da kapatacağım. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Hayır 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 hayır, creeper. Tamam. Bir tane daha zombi. Bu neci bu arada? Kaşif mi? Bunun üzerinde gözlük gibi bir şey var ama. Nadir bir şey mi buldum belki? Şimdi Nether tozunu aldık. Nether yuvasını aldık. Şimdi buraya Nether Blaze tozunu koydum. Bunların içini suyla dolduracağım ilk önce, değil mi? 1, 2, 3, 4, ne olur ne olmaz. Şimdi burada su şişesi, su şişesi. Garip iksir, su şişesini koy. Mayalı örümcek gözünü koydum. Nether wart'ına gerek yoktu demeyin ya. O kadar uğraştık, gidip aldık. Zayıflık iksiri. Bu arada zayıflık iksiri tamam. Şimdi bunu patlatıcı yapacağım. Fırlatabileceğiz yani zayıflık iksirini. Şu anda çünkü bu içilebiliyor. Bunu içince zayıf yani. Bu fırlatamıyorsun birine. Tamam, patlayıcı oldu şimdi. Patlayıcı zayıflık iksiri. 2 tane altın elma, 2 tane zayıflık. Bunları zayıflık iksirlerini atacağım üzerlerine. Ondan sonra altın elmayı vereceğim ve normal köylüye dönüşecek bunlar. Atıyorum. Hazır mıyız? İlk önce bunu deniyoruz. Patlayıcı iksiri attım. Bir tane elma verdim. Bu 1 dakika ya da 2 dakika içerisinde şu anda oldu. Normal köylüye dönüşecek. İzleyeceğiz bunu biz de. Tamam, hemen gidip öbürüne de yapalım. Geldim geldim geldim. Sana da attım. Niye olmadı? Sana da verdim. Tamam. Şu anda o da dönüşüyor. 1 dakika ya da 2 dakika içerisinde ikisi de normal şey olacak. Normal köylü olacak ve takas sistemimizi geliştirebiliriz böylece. Hadi bakalım. Bekleyelim biraz.
Ve evet gençler, başarımı da tamamladık. Gördüğünüz gibi zombi doktoru. Onu bul bunu bul derken hadi hava kararmadan olmayacaksın herhalde. Ben bir gidip yatayım. Artık dönüşmüşsündür herhalde. Diğerini bilmiyorum. Tarım için mi kullansam? Evet, bir tanesi de oldu gördüğünüz gibi. Bu da dönüştü. Normal köylü oldu. Artık şeyden, oyundan da silinmeyecekler. Hani despawn olmayacaklar. Bir daha spawn olmayacaklar. Şimdi benim bunlara güzel bir mekan yapmam lazım. O da bir sonraki videoda olsun. Bir sonraki videonun başında yapayım bunlara bir mekanı. Bu arada bunun kıyafeti niye böyle? Bunu bilen varsa yorumlara yazarsanız sevinirim ya. İnternetten araştırdım. Bu şeyci mi? Kaşif gibi bir şey galiba. Zombi aldığımda. Baksanıza kıyafetli bir değişik. Videoyu da şimdilik burada bitireyim ben. Diğerki videoda dediğim gibi köylülere şey yapmakla devam edeceğiz. Bir tane mekan, küçük bir trade town gibi böyle takas kasabası gibi bir şey yapmaya devam edeceğim. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.